Abdülaziz buraya başladığında var olan becerilerini sergilemekte güçlük çekiyordu. Atölyelerde aldığı eğitimlerle akademik ve sosyal becerilerine büyük katkılar sağladı.
Buraya başlamadan önce bir ailem vardı ama Cemil Meriç'e başladığım için ailem büyüdü. Aldığım eğitimle beraber tek başıma alışveriş yapabiliyorum.
Abdülaziz sosyal olarak kendini çok geliştirdi. Tek başına alışveriş yapabiliyor, markete gidip evin ihtiyaçlarını alabiliyor. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Artık Abdülaziz'in kendi hikayeleri var.
Abdülaziz bana Mevla'dan bir emanet. Topluma kazandırmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Tayyip Erdoğan'a, eşine, Büyükşehir Belediye Başkanı'na binlerce kez teşekkür edebilirim. Çünkü bu işle alakalı ayrıca bir ilgisini gördüm, alakasını gördüm. Toplumdan da bu konuda bütün insanları duyarlı olmaya bekliyorum.